Alo anne.
Alo. Kader, çok kötü bir şey oldu.
Anne ne oldu?
Ev sahibi ihtarname göndermiş. Kirayı ödeyemediğim için beni buradan atacaklar.
E nasıl ya? Nerede kalacaksın?
Bilmiyorum ki. Sedat zaten nafakayı da ödemedi. Beş kuruş param kalmadı. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Ne yapacağım ben Kader?
Ya tamam anne ağlama. Yani bulacağız bir yolunu, illaki halledeceğiz, tamam mı? Söz veriyorum, bakacağım ben. Tamam. Ne yapıyorum ben ya? Meral. Meral telefonunu ver.
Ne oluyor Kader?
Meral hadi ver şu telefonu.
Ha, tamam al. Kızım ne oldu? Kimi arayacaksın?
Güney'i Songül, Güney'i arayacağım. Ya benim annemi evden atıyorlar. O adam anneme sahip çıkmak zorunda.
Alo aşkım. Ha Kader sen miydin? Ne haber? Ne? Ciddi misin sen? Nasıl ya? Kalacağı bir arkadaşı falan yok mu?
Hayır yok ya. Güney, bak baban anneme sahip çıkmak zorunda. Sonuçta o bebek onun da çocuğu. Lütfen ne olur söyle.
Kader. Babam annene para falan vermez. Bunu sen de biliyorsun.
Peki ne olacak Güney? Ya tamam, annemi boş ver. Onu sen de sevmiyorsun. Bu gayet anlaşılabilir bir şey ama... karnındaki bebek. Bak o ikimizin de kardeşi Güney.
Tamam. Ben yardım edeceğim. Merak etme sen. Üzülme sen, tamam mı?
Tamam.